Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda Manisa Salihli'deyim. Bağları görmeye geldim. Çelikleri, fidanları görmeye geldim. Arkadaşlar inanın çok güzel yerler. Ee, ülkemizin en güzel yerlerinden biri, çok bereketli. Şöyle dağlar, tepeleri, her yer zeytinlik, her yer üzüm bağlarıyla dolu. Ee, kuru üzümler, işte incirler, zeytinler. İnanılmaz bereketli, inanılmaz güzel. Arkadaşlar da bakmış bağların işte araları, mesafeleri, sıklıkları. Yani burada bu işi yapıyorlar yani. Biz İç Anadolu'da, Göynük'te de söz sahibiyiz, üretimciyiz ama bunlar daha profesyonel, daha güzel. İşte benden üzüm alan, büyük bağ kuranlar araları, ara mesafeleri kısa tutsak ne olur diyor. İşte gördünüz iki metre ara. Özellikle Mehmet abi Çorum'dan. Sen de bunları gör abi. Bak budamasına bak. Kısa budamışlar. Üzümleri ana köke göre almışlar. Yani dönüm dönüm bağlar. Ha belki e, düşük fiyata alıyorlar. Bundan dolayı işçi tepki veriyor ama işte Ali abinin anlattığı gibi çeliğinden, yaprağından, üzümünden, pekmezinden, kuru üzümünden kazanıyor. Yani bir karpuza, bir domatese, bir patatese, soğana benzemiyor bu iş. E, yatırım için ben tavsiye ederim. Bakın, emek verin. E, fidan ihtiyacı olana gene ben yardımcı olurum. Bilgi ihtiyacı olana da yardımcı olurum. Çok etkilendim, çok sevindim. İyi geldiğime de e, değdi. Bayağı uzun bir yol geldik. on bir on iki saat. Şimdi tekrar gideceğiz. Biraz yorulduk ama hiç önemli değil. Önemli olan bilgi paylaşımı. Şöyle biraz daha göster manzarayı. Arkadaşlar da görsün, bu Salihli'deyiz. Ali Akçam'ın yanında. Burada emeği geçen tüm arkadaşlara ben teşekkür ediyorum. Arkadaşlar sorusu olan, bana ulaşmak isteyen yorumlardan da ulaşabilir. Telefon numaramı da bulabilir. Sayfama da abone olursanız, beni takip ederseniz çok sevinirim. Herkese hayırlı cumalar.